İyi misin? Feriha.
Ben kaç gündür buradayım.
Dört.
Babam nasıldır acaba? Annem gelmiş midir?
Çıkaracağım Feriha seni buradan. Ailenin yanına götüreceğim. Feriha. Duyuyor musun beni? Çıkacağız buradan.
O seni öldürmek istiyor. Beni alacak, seni öldürecek.
Geçecek hepsi. Bu gece, öncekiler. Hiçbiri aklına bile gelmeyecek. Sana yemin ederim hepsini unutturacağım sana. Seneye bugünü hatırlamıyor olacaksın. Geçen seneyi hatırla. Sana arabayla çarptığım günü hatırla. Benim için her şeyin başladığı gündü.
Benim ilk yalanımı söylediğim gündü.
Yalanlar yok artık. Geçen sene bugün yine hayatımızın ilk günüydü.
Ondan neler yapacak?
Unut bugünü. Burayı unut. Hadi kapat gözlerini. Kapat. Hatırla.
Adayı hatırla. İskeleyi hatırla. Rüzgar. Denizin kokusu. Ne kadar çok yıldız vardı. Oradayız Feriha. Yıldızlar da orada. Hatırlasana. Öylesine buldum ki seni. Öylesine kendimden fazla. Yalnız sensin gölgesiz. Ayrılmamacasına yanımda.
Öylesine istedim ki seni. Senden önce.
Seni öylesine yaşadım ki inan. Artık nereye baktığım belli değil. Ne yaptığım belli değil.
Seni öylesine yaşadım ki. İnan. Seni o kadar çok sevdim ki.
Sana bir şey oldu sandım.
Biraz daha görmesem aşağı inecektim.
Kolun?
İyi sıyırmış sadece. Sen iyi misin? Babanlar?
Ondan duydum burada olduğunu. Daha bir şey sormadılar ama soracaklar.
Ne söyleyeceksin onlara?
Bilmiyorum.
O herifin yaptıklarını unutacağız.
Bana yaptıklarını unutabilirim ama sana yaptıklarını nasıl unutayım Emir? Benim yüzümden bir adam öldü. Nasıl unutabilirim?
Bak ben o aile için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama sen bunu düşünmeyeceksin. Söz ver bana. Bak buradayız. Beraberiz. Bizi düşün. Tamam mı? Her şey çığırından çıkmadan önce bana kal demeye gelmişsin. Ben hiçbir yere gitmiyorum, ben buradayım.
Unutmak istediğimiz çok şey var.
Benim unutmadığım, unutamayacağım tek bir şey var. O da sensin.
Benim artık gitmem lazım.
Biliyorum. Gitmen lazım.
Emir ne yapıyorsun burada?
Seni görmem gerekiyordu. Evin ışıkları sönene kadar bekledim. İyi misin?
Hande'nin dergi olayını biliyor muydun?
Biliyordum. Çok üzgünüm. Bunu bu şekilde öğrendiğin için. Sana söylemeye çalıştım ama yapamadım. Özür dilerim.
Hiç önemi yok. Artık hiç önemi yok. Hande biraz daha konuşsaydı anlayacaklardı. Çok korkuyorum.
Korkma. Belki de en doğrusu budur. Öğrenmeleridir. Sen kapının önünde bana öyle bakmasaydın ben babana her şeyi anlatacaktım.
Ben babamı biliyorum. Çok zor.
Bizim için ne kolay oldu ki Feriha. En zoru neydi biliyor musun? Babanı dinlerken ona gerçekleri söyleyememek. Ben sizin kızınızı seviyorum diyememek. Sadece onu dinledim. Hiçbir şey söyleyemedim.
Ne yapacağız?
Sonra başaracağız. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Gir hadi gir.